Hem yumuşacık olurdu.
Çökelekti.
Yumuşacık olurdu.
Kaçacak yer bulamazdık.
Haşkaşı
Ya.
Köy deri derdi.
sürterden
Çökele
Top.
götürüp yollardı ebeme oraya.
köpeklerin ona verdim ekmek yerine höl.
Ederdi.
Katmeri ekmeği köylüyü
Kaçacak yer yok çünkü.
Kaçacak yer yok.
ayırıyorlar.
Ederdi, ederdi.
Evvelin peynir etmeyi yok böyle bir.
Her şeyler ederdi.
Süt de satma yok.
Satma yok, bir yere alıcı yok.
150-160 geçin var, ineğin de var. Bu süt nerede? Bir süt kazanla çalan, bir yine ufak haranaya çalarsın.
Koca karılar hep dağda dururdu evveli koca karılar.
Günlük böyle yağ kayıp.
Şimdi koca karı mı kaldı,
Ya.
Yok.
koca erkek mi kaldı?
5 teneke tereyağı bastım kestirdim.
Koca erkek mi kaldı, koca karı mı kaldı, dağ evi mi kaldı?
Ya.
Yok.
500 lira 5 teneke yağ.
Bir bu derede, bir bu benekte, bir bu
Yalan oldu şimdi işte.
Ya.
1 lira mı ayrı kilosu bilmiyorum.
orada. Ne yaptılar öyle yalnız?
Ne öyle, öyle.
5 tane teneke 500 ettiğini öyle herhalde 1 lira öyleyse.
Bakın hindi bile korkulur öyle yalnız durulur mu?
İşte Çakır Nur'dan bu anamgil o zaman işte o ev aldılar onun
15-20 ev dağ ev olurdu değil mi bir yerde?
Olurdu.
parasıyla. Çakır
Öyle oba
Olurdu.
Rüştü'den, şey Nur'dan.
karşıdan karşıya hepsi 15-20
Nurdan.
Hacı'nın evini.
burada oba, 15-20 orada orada. Hep dağ evinde dururlardı
Buzdolabı yok.
Nerede sakladın?
benim çocukluğumda
Koyacak yeri yok o yağları da.
Dağ ev ayrı, davul
ebemin yanında dururken.
Altına bir kum dökeriz, bir ceviz yaprağı, bir dinem
ev ayrı.
Ne güzel işte.
o şeyin kıyılarına
Oradan oraya
Dağ ev
yağ Günlük su çilemine buz
karşıdan karşıya türkü çağırlar,
Evet.
gibi, taş
yarışırlardı.
Buz gibi dururdu.
gibi geçmez içine içecek.
Obalar helke çalarlardı, koltuklarını alırlardı.
Öyle öylerdik hani yağı mağı.
Şimdi çalsalar kınarsınız ama değil mi?
Demir helke zangor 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 böyle. Sen de çalar mıydın hemiş helke?
Ben çalardım. Bizim bir süt helkesi var, bir öterdik. Çok güzel. <laughs>
Ya.
Süt tenekesi ötermiş.
O bana düştü.
Sana mı düştü?
Şimdi çalıverdi ben evden dinliyor.
Götü ince. Onu çaldan zıngır zıngır öter.
Zıngır zıngır öterdi.
Ötkün kelle şey helkeleri alırlardı üskülü. Götü kalın oldu mu az öter.
Allah'tan.
Böyle obalarda çalarlar evlerimiz.
Allah'tan Alıboğlu'nun düştüğü taşlar. Orası çeke çeke homurlar bunlar.
Ama bak şimdi olmuş olsa kınarlar.
Kınarlar şimdi bir kız orada şey çağırsa, tek çalsa da şimdi kınarlar.
Şimdi olsa kınarlar. Evet. Ama eskiden daha iyiymiş.
Tersi.
Eskiden hiç öyle bir şeyler yoktu. Şeydirin, haldan atçabıyor. Eşeğe bindirdiler. Benim çocuğum gayrı şeyde, Keldere'de. Biz erkeğin yanındaydık, Keldere'de de, öte yanda da. Obanın hangi obaydı, size miydi?
Şaban filan orada dururdu Şaban.
Emin'in veli dururdu orada, Emin'in veli.
Bekir dayına gelin götürürler. Hindi bilen olsa vallahi neler yakıştırırlar.
Yakıştırlar ya, ayıplarlar.
Oğlan kız karışık olurdu.
Okşarlar. Ben çocuğun gayrı kaç yaşında vardım bilmiyorum. Oradan yine 8-9,
Bekir'den de iyi gülerdi abi.
7-8 yaşında falan varmışımdır. Okula girmedim ya. 7 yaşında falan varmışımdır, 6-7.
Ben çok dururdu orada.
Güyeyi okşarlardı, o gelini okşarlardı. Eşeğe bindirdiler, düzdüler kafasını, hindi falan olsa vallahi arfal yaşanıdırlar.
Kimi düzüyorlar? Kimi düzüyor? Başka bir kız mı düzüyorlar?
Oradan ağlarız ağlar, bu gelin ağladı yok ellem diller.
Ha.
Oradan ağlar. <laughs> <laughs> Göğüssüz gidiyor ellem, çoğalıyor bu dillerdi.
Hastana.
Bilir Bekir dayı, hindi bilen olsanız, aha gülüşürler, o obadan o obaya gelin götürürüz diye gülüşü gülüşü bizim çocukluğumuzda.
Talip oldun düştüğü taştan Allah'ta varası hep
Gam yok,
Şakasına mı
çalırlardı.
düşünce yok.
götürüyorlar?
He?
Şakasına mı götürüyor?
Şakasından.
Anam şimdi olsa kıyamet
Şimdi olsun.
Hindi kıyameti koparlar kızım, elin
kopar.
Gülüşürler, oynaşırlar gece.
karısı, elin adamı.
Gece gece.
Keder öyle dağıtıyorlarmış. Gam yok, düşünce yok. İşleri tef çalmak, oyun oynamakmış.
Ya?
Gündüz işiyle uğraşırlar.
İbe obe oğlanlar, ibe obe kızlar böyle mal güderiz, kaya taş oynarız.
Ya.
Boyalı taş gece, gece boyalı taş oynardık.
Iscak taş.
Sıcak taş. Obanın ortasına bir kişi çalıp askılar dolu olur ya oğlaklar astığını.
Ataş.
Bir taş yakarlardı. Onun ışığına boyalı taş. İlan olsun, kuyruklu olsun. Ondan korkan ne? Bir sürü çocuk, karı okul kapandığında.
Derede çimenlermişim, anlatıverir de.
Hı.
Dereye giderler çimenlermişim. Şimdi çimenler mi?
O Kestel'de de işte bu da akarka bilen bu Asya ben o Müşerref olsun, öteki kız olsun,
Ya.
Bahriye.
Bahriye. Burada yıkanırdık biz de o su akarka Kestel'de. O büventilerdi öyle sıcakta.
Şeyde, çayda akan suda.
İner giderdi oralarda yıkanırdı.
Karşında.
Ha, çay suyunda. Gider o.
İster herkes baksın ister bakmasın sırtımıza
Baksın baksın.
Gider o.
girerdi içeri.
Gece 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 çime giderlerdi o çay suyunda.
Ha, gece.
Gece. Kızlar Rahmaba sırtımızı toplamış gitmiş bir gece Rahmaba. Suyun içinden çıkan varmış. Yok sırt. Suyun içinden çıkan varmış. Ya birinin bir don kalmış, ya birinin bir göğek, birinin hiç yok. Çıkışırlar cırcıplak. Almış gitmiş, toplamış gitmiş yukarı.
Öyle yaparlardı, yaparlar.
Hindi olsa arkalı aşağı ederlerdi.
Evlerin yanına toplamış gitmiş.
Abamgil tam 12 mi 13 mü kızı da Kestel'de. Gülüşü gülüşü gider. Biz benimle atlarına düşürtmezdi bunlar. Molla Mehmet Dayı'nın Emine bak onun çağında. Çinçikli'nin Ayşe bak.
Büyük kızlar gidiyor. Küçüğü istemiyorlar galiba.
Nuriye bak, o şeyin Nuriye bak. Hep babamın akranından o Kestel'de dururken.
Çok, çoğudu.
Bir alay derdi o Fadime bak, Tahsin dayının karısı.
Ha.
Onun bilen grafın gibi bir türküsü var, sesi vardı. Sonra da hep o da hasta değildi. Giderlerdi oraya, Allah, ben atlarından götürtmezlerdi çocukları. Giderler yıkanmaya giderlerdi husisi. Öğlen sıcakta burada Kestel'de.
Kız neden korkmazlar o kızlar. Hatmen öyle şey. Koyun edini bilin mi?
Bir alay kız.
Bilirim.
Koyun edini. Orada öyle çime gittiler hep bu dediklerimiz. O orman askerleri dağları beklerdi o zaman. Böyle 3-4 orman asma geri gelmiş, o da soyun, onlar da soyunmaya başladı.
Sizin yanınızda.
Hemen kalktılar atarlar sırtlarına aşağı o yar gibi yerin önüne kız.
Bak.
Orada koyun bir var ya gibi.
O yar gibi yerin önüne kaydılar hep öyle.
Bacım ne utanır ne korkar, hemen kilodumuz
Hiç onların umurunda bile değil. O
Bak.
donumuzdan girerdik, girdik mi?
askerler çimecek bizim orada.
Ay Allah.
Bayın dibinde öyle dibinde yüzerdik, hiç çıkamazdık.
Evvelki günlerin kötü başı yokmuşmuş herhalde.
Çıkamazdım öyle.
Soyun.
Öyle bir temiz insanlarmışmış. Hindi temizmişmiş.
Hakikat çok temizdi Hatmana be.
Kötüler başlar yok muydu ki? Hindi bilen olsa o kızlar onlar da çimerik giderdi.
Öyle. Adamların yanında girebilir mi?
Şimdi 5 yaşında çocuk, 6 yaşında çocuk
Kız çocuklar çimer mi hindi?
Çimer
öyle biri bir öptü,
Emme içinde onu toplu adam
Öyle.
öptü diyorlar.
olsa ağzına yüzüne sıçtım. Siz nereye soyunursunuz öyle böyledir de.
Zeynep Baba hiç fitnelik yokmuşmuş, saf akıllıymışmış eski tip adamlar, bir şey bilmezmişmiş.
Kaçıştılar, sırtına kaçtılar o yar gibi yere.
Kız televizyon yok. %1'inin bir radyo vardı evinde.
radyo olurdu. Bir radyo dinlerdi.
Bir şey duyduğun yok, bildiğin yok, televizyon yok, bir şey gördüğün yok.
Ya,
Şimdi 7'den 70 onda ne olduğunu biliyor, onu oraya hareket ediyor.
ona göre.
Bunlar bozdu işte.
Evvelki adamlar çok temiz bir insanlardı.
Sapıdı. Yüzde ya birinin evinde radyo var ya ikisinin o zengin olanların. Gerisinde radyo var mıydı?
Bunların bir göbekli oyuncağı vardı obasında.
O kara oynuyordu da.
Kara oynuyordu da. Koca koca kız bunlar.
Hep bir sevgi bu kızı da işte böyle.
Oradanım dağ evinde dururlar.
O dağa büyüdü.
Ben de ebemin yandıyım.
Gıncıra bindin mi böyle, hiç hem ben öyle oturdum, eşeğe biner gibi düpedüz, hiç düşmez.
Oradanım göbekli oyuncağı. Bacağını düngü verirdi bu öyle. Bacağını bu bacağını onun üstüne yan
Hiç havanın kaptı alır.
Ağacın üstüne.
verirdi. Direkte ortası göbek buraya geçirirler.
O dönen yere düşmeyen diye mi büngerdi gayrı?
Koca direk. Bir binirlerdi. Kocar.
Alışkanlık işte, alışmış düşmüyor.
Kömür kollar içine, kömür.
Kocar, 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 kocar düşmezler mi?
Kömür kollar.
Kömür kollar öyle.
Kömür kollarmış bir de gıcırdasın diye gayrı.
Sıkı da yağ döküverler bir kömür.
Ben de gittim Üstüne rahmetli leşiyle, Pakize ile. Oradanım iki kere mi dolandım, üç kere mi dolandım kafam döndü.
Düştü.
Halbuki yavaşça çeviriliyorlar.
Hayır sen binemezdin sen.
Öyle bile beni dolandırsalar düşeceksin.
Göbekli ıncıra binsen göbeğinde yağ erirse göbeğinde yağ
Bir savra tuttu, bir savra tuttu. İstifra, istifra eve verdim. Bir yattım.
Neresine biniyor mu?
mı?
Ebem
Ha?
Neresine biniyor oturmuyor mu?
neredeydin dedi. Kızlar dedim, göbekli ıncıra binerdi.
Şimdi bu göbekli ıncırak şimdi şöyle bu ağaç bu göbekli bu dönüyor ya onun üstünde.
Ben de gittim dedim. Ben orada dedim savra tuttu. Ebecezim bana bir çekişti, bir çekişti.
Sen buna uzunluk yatıyorum, üstüne
Ha uzun yatıyor.
Oymuş bir daha gitmedim.
uzunluk dolanıyorum.
Halbuki ben çocuğum koca kızların yanında.
Uzunluk yatıyorum öyle. Öyle binebiliyorum.
Alışacaksın öyle öyle alışacaksın işte.
Bu göbeğinde yağ hep eriyor yata dolana
Hindi bu alır, iki bu alır.
Koca koca olanlar kızlar.
dolana. O çukur
Bazı çıkıverirdi.
Hindi bilen öyle bilen olsa çoluk çocuğa her şeyi yakıştırırlar.
Şimdi oğlan kız bir arada olsa yollar mıyız oğlanın yanında ne işin var diye kızlar yanında yollar mıyız?
Yollamayız da öküz gider ki eşeklere bir evlerdik. Mallar gider gari iki gider. O eşeklerden niye düşmezdi ki?
Yarış mı yapardınız?
Alışkanlık.
Kapatmadım sen getirin ya.
Yarış yapardık.
Hadi çok.
Yeter diyeceğim, ben vazgeçmem diyeceğim gece.
Eşekleri bir dürterdik, bir dürterdik, bir dürterdik.
Uyuyamıyorum.
Eşekler zakır, zakır, zakır sığırlara çarpardı öküzlere.
Sağ ol, eline sağlık.
Eşekler de pek usluydu. Öküzlerden ayrılmazdı hiç.
Püskürtebilen yok. Yemedim şeyden
Eline sağlık kızım.
Kapanma da çay var. Çay var dolduruyor.
İçin kız ben gece uyuyamıyorum da ondan.
Oradan çattık mı eşekler, ineklere, öküzlere mesela, evlerdi. Bir daha çayıra falan mal güde giderdik de. Şimdi çocuk.
Çayıra boyran alamına her yere giderdi.
Eski kişileri hatırladık sıra insan kendi gençler gibi olur. Vay tazeleniyor da.
Ay.
Şimdi bakıyorsun vay be bu 5 yaşından çocuk onu öptü mü? Böyle bacım o çocuk onu öpüyor mu? Neden öpecek? Bir oğlan öptü o ne? Böyle çocuk bu bilmiyor ne olduğunu.
Çocuk.
Bizim insanlar mı hiç bitti oldu.
Evet, kötülüğü çocuğa kendin şey yapıyorsun. Yapma etme dedikçe merak uyandırıyorsun.
He, doğru.
Anasını buna giden çocuklar ben filan aşığım demeye başlıyor.
Koca koca insanlar dağlarda sığır güder, kaya taş oynar yürüdük.
Evet.
Hiçbiri birine bir itnelik fitnelik bilmezdi koca kız gibi.
Allah Allah.
Evvelinde sığır çobanı çoğuldu dağda.
Öküz.
Oğlak, sığır. Babam beni neden okutmadı? Abam neye cahil kaldı? Ben neye cahil kaldım?
Aymış çebişleri ayırlardı kız geldim eski tutacaktı.
Okutmadılar. Mal güç geldi.
Sığırla güdülürdü.
Beni saklı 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 babam sakladı. Sonra Ali Efendi dedi. Senin bir kızın vardı. Ya ceza vur desin ya okula yollayacaksın dedi. Gözünün üstündekimizi yolladılar. Ay Allah'ım bir adımı bari uğra sen de çıksam gelsem olmam mıydı? Okula gittik. Ay ağlaşıyor koca koca kızız. Bizim Emine gelin 5. sınıf. Ben 1. sınıf olacağım. Ta gittim mi?
Ben hiç girmedim.
1. sınıf.